Aynadaki yüz. Kendin için giriştiğin mücadelede istediğini elde ettiğinde ve dünya seni kral yaptığında git aynada kendine bak. Ve bu yüzün söylemek zorunda olduklarını gör. Çünkü annen baban ya da eşin değildir. Senin hakkında yargısı geçerli olan, sana hükmedebilecek tek kişidir. Aynadan sana bakan. Seni pohpohlayanlar olabilir ya da bir yıldız olduğunu söyleyenler. Oysa aynadaki yüz, gözlerinin içine tam bakamazsan sadece bir budala olduğunu söyler. Memnun etmen gereken odur. Gerisini boş ver. Sadece o seninle sonsuza kadar gider. Onunla dost olabilirsen eğer en zor sınavı geçtin demektir. Sırtını sıvazlayanlar olabilir. Tüm dünyayı aldatsan da. Payına düşen kalp ve göz ağrısı olur. Aynadaki yüzü aldatınca.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Değerli